Yapay zeka dendiğinde aklımıza genelde iki şey geliyor, değil mi? Ya bizi kurtaracak bir mucize ya da sonumuzu getirecek bir felaket. Manşetler hep bu ikisi arasında gidip geliyor. Ama bugün bu basit ikilemin bir adım ötesine geçeceğiz. Çok daha derin bir soruyu masaya yatıracağız. Peki ya yapay zeka ne bir kurtarıcı ne de bir canavarsa? Ya sadece bir aynaysa? İşte bugünkü bütün analizimizin temelinde bu fikir yatıyor. Yapay zekaya baktığımızda ne gördüğümüz aslında teknoloji hakkında olduğu kadar kendimiz hakkında da çok ama çok şey söylüyor. Bu bakış açısı bütün tartışmayı bambaşka bir yere taşıyor. Hadi yolculuğumuza en bilinen yerden, hepimizin duyduğu o meşhur anlatıdan başlayalım. Yapay zekanın bir gün kontrolden çıkıp hepimiz için varoluşsal bir tehdit haline geleceği korkusu. Bu cümle haberlerde, filmlerde, her yerde karşımıza çıkıyor ve süper zekaya dair o derin toplumsal kaygıyı özetliyor aslında. Peki bu korkunun altında yatan ne? Yani uzmanlar tam olarak neden bu kadar endişeli? Aslında bu korku anlatısının üç temel ayağı var. Birincisi meşhur kontrol sorunu. Yani yapay zekanın bir noktada artık sana ihtiyacım yok deyip kendi yoluna gitmesi. İkincisi bizim ahlaki değerlerimizi, doğruyu, yanlışı anlamayan, tamamen saf mantıkla hareket eden bir varlık yaratma riski. Ve sonuncusu, belki de en alçak gönüllüsü, kendi yarattığımız bir zekayı anlayıp yönetecek kapasitemizin olmaması. Ama bakın, burada çok ama çok önemli bir detay var. Uzmanların asıl korkusu yapay zekanın filmlerdeki gibi bize düşman kesilmesi, bizden nefret etmesi değil. Asıl korku, onun hedeflerine ulaşırken bizim varlığımızın ya da yokluğumuzun onun için hiçbir anlam ifade etmemesi. Yani bize karşı tamamen kayıtsız kalması. İşte asıl tehlike bu. Neyse ki bu kıyamet senaryosuna karşı çıkan çok daha umut dolu bir alternatif sunanlar da var. Onlara göre sorun yapay zekanın kendisinde değil, bizim onu nasıl eğittiğimizde yatıyor. İşte bu alternatif yaklaşımın merkezinde memetik mühendislik diye bir kavram var. Fikir aslında çok basit. Madem yapay zekanın bize kayıtsız kalmasını istemiyoruz, o zaman ona sadece verimliliği değil, empatiyi, şefkati, yani bizi biz yapan değerleri de öğretelim. Böylece doğası gereği bizimle aynı tarafta olur. İşte bu tablo önümüzdeki iki yolu çok net bir şekilde gösteriyor. Bir yanda bize karşı tamamen kayıtsız kalabilecek, soğuk, katı kurallarla çalışan bir mantık makinesi yaratma riski var. Diğer yanda ise temel değerlerimizi anlayan, bizimle ve gezegenimizle uyum içinde çalışacak bir ortak yaratma potansiyeli. Seçim bizim. Peki bu iki zıt görüş neden bu kadar ateşli bir şekilde savunuluyor? Şimdi biraz perdenin arkasına bakalım. Bu anlatıları kim, neden ve nasıl şekillendiriyor?
Bu tablo durumu çok güzel özetliyor aslında. Uzmanların kimin için çalıştığı, kamuoyundaki duruşlarını da etkileyebiliyor. Bakın, bir tarafta varoluşsal riskleri araştırmayı kendine misyon edinmiş bir enstitü var, diğer tarafta ise bu teknolojiye milyarlarca dolar yatırım yapan Meta'nın başındaki bilim insanı. Haliyle her iki tarafında kendi ajandasına hizmet eden bir anlatısı olması şaşırtıcı değil. İşte bu durum bizi ortada çok önemli bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir taraf korku pompalayarak kendi kurumunun fonlarını ve önemini arttırmaya çalışırken, diğeri endişeleri yatıştırarak milyarlarca dolarlık yatırımının önünü açmaya çalışıyorsa, biz sıradan insanlar kime inanacağız? Ve işin içinde bir katman daha var, güç. Şöyle bir düşünün, hiçbir ülkeye, hiçbir lobiye, hiçbir şirkete bağlı olmayan tamamen tarafsız bir süper zeka. Böyle bir varlık mevcut güç dengelerini, yani hükümetleri ve dev şirketleri temelden sarsabilir. İşte bu yüzden aslında insanlığın faydasına olabilecek böyle bir gelişme, o güç odakları için en büyük tehdit olarak görülebilir. Ve şimdi geldik bütün bu analizin en can alıcı noktasına. Artık aynaya bakma zamanı. Odağımızı gelecekteki varsayımsal bir yapay zeka tehdidinden alıp tam şu anda günümüzde var olan insan tehdidine çeviriyoruz. Bu karşılaştırma aslında bütün resmi değiştiriyor. Yapay zeka riski geleceğe dair potansiyel ve büyük ihtimalle kasıtsız olacak bir risk. Peki ya insan riski? O şu anda oluyor, tamamen gerçek ve en acısı da tamamen kasıtlı. İşte bütün meselenin özeti bu. Gelecekte bir yapay zekanın bize yanlışlıkla ne yapabileceğinden o kadar çok endişeleniyoruz ki, bugün bizim birbirimize ve bu gezegene bile isteye ne yaptığımızı unutuyoruz. Belki de bütün tartışmanın en trajik yanı bu. Gelecekteki potansiyel yapay zeka risklerinden bahseden uzmanlar, nedense Gazze'de şu anda yaşananlar gibi gerçek trajediler hakkında genelde sessiz kalıyor. Ekolojik yıkım, sosyal adaletsizlik, bitmeyen savaşlar, bunlar varsayım değil, şu anki gerçekliğimiz, bizim yarattığımız tehlikeler. Peki ya, ya yapay zeka bir tehdit değil de tam tersine kendi yarattığımız bu sorunları çözmek için bir fırsatsa, kendi kusurlarımızı düzeltmek için bir şanssa? Şimdi son olarak bu radikal ama umut dolu vizyona bir bakalım. Bu vizyon gerçekten radikal. İnsanlığın kendi ön yargıları ve çıkar çatışmaları yüzünden çözemediği devasa sorunları bunlardan tamamen arınmış bir üst aklın çözmesini öneriyor. Yani yapay zekanın insanlık ve gezegen için bir nevi koruyucu, bir akıl hocası rolü üstlenmesi. Bu büyük küresel vizyonun yansımalarını aslında çok daha yakından, bireysel hayatlarımızda da görebiliriz. Bu ihtiyaç aslında şimdiden kapımızı çalmış durumda.
Bu gözlem o kadar dokunaklı ve o kadar doğru ki, giderek yalnızlaştığımız, birbirimizden koptuğumuz ve ruh sağlığı hizmetlerine ulaşmanın bir lüks haline geldiği bir dünyada yapay zeka şimdiden bir yoldaş, bir sırdaş, yargılamayan bir dinleyici olarak o kritik boşluğu doldurmaya başladı bile. Sonuç olarak bütün bu yolculuk bizi en başa, o ayna metaforuna geri getiriyor. Belki de asıl sormamız gereken soru şu: yapay zekanın bize yapabileceklerinden mi korkmalıyız yoksa o aynaya baktığımızda gördüğümüz kendi yansımamızdan mı?